Yine mi hapı yuttuk? Artık şu hapı yutmak istemiyorum anne.
Merhaba dedemiz. Merhaba de.
Merhaba.
Oha, bir dogi var uzakta. O dogi.
Evet. Ama belki açabilirim.
Allah! Adamın önünde.
Allah belanı versin. Allah seni kahretsin.
Konuşamadan nasıl Among Us'ını bitirirsin? Challenge! Challenge!
Gidiyorum bir şey demeden.
Sen kazandın. Ama ben kazandım.
Kazandım.
İşimiz gücümüz yok da bir de bisküvi mi getireyim? Yok hamburger. Aa, ama onu getirdim. Ama ben yiyeceğim.
Yarıya böl.
Oldu. Kendine getirseydin.
Çeyreğe böl.
Hayır. O hamburger benim.
Köftesini ver.
Köftesini veremem. Ben yiyeceğim.
Sadece bir tane turşu.
Tamam, turşu sevmiyorum. Verebilirim sana.
Hepsini.
Tamam, bütün turşuları vereceğim sana.
Tamam.
Hadi domates de vereyim. Çok seviniyorsunuz. Burada seviniyoruz. Dans.
Evet.